İşte kişinin günlük gerçekten stres oranı çok yüksekse, beslenme alışkanlıkları, bu tür şeyler bağırsak sendromunu arttırabiliyor.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Nadia Hanım. Tamam, hemen tekrar. Kal geldi, çok <laughs> özür dilerim.
Hiç önemli değil canım.
Herkese merhaba. Programımızın bu haftaki konusu huzursuz bağırsak sendromu. Ne yazık ki son dönemlerde çok sık karşılaşılan bir durum. Nadia Hanım, bir huzursuz bağırsak sendromu hakkında bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Huzursuz bağırsak sendromu, diğer adıyla iritabıl bağırsak sendromu, yaygın bir bağırsak hastalığıdır. Kişilerde çok ciddi bağırsak problemlerine neden olabilir. Bunlardan bir tanesi işte şişkinlik, gaz, ishal veya kabızlık gibi durumlarla seyreder.
Son zamanlarda çok artış olduğunu biliyorum, doğru mu?
Haklısınız. Zaten hani istatistiklere göre de toplumun %15'inde iritabıl bağırsak sendromu görülüyor. Yaklaşık 16 ile 40 yaş arasında çok daha sık. Özellikle kadınlarda erkeklere göre daha fazla görülen bir rahatsızlık.
Sendromun nedenleri belli mi?
Beslenme alışkanlıkları, genetik etkenler, nedenler, stres, tüketilen gıdaların farklı çeşitlerinin olması bu sendromu tetikleyen nedenlerden bir tanesi. Aslında çoğu belli değil ama biraz önce saydığım genetik nedenler, geçirilmiş enfeksiyonlar, işte kişinin günlük gerçekten stres oranı çok yüksekse, beslenme alışkanlıkları, bu tür şeyler bağırsak sendromunu arttırabiliyor.
Aslında belirtileri anlamak zor olmamalı ama ben yine de sormuş olayım.
Genelde şöyle, en sık semptomları ishal veya kabızlık şeklinde ortaya çıkıyor. Gün içerisinde sık sık tuvalete çıkma isteği oluyor. Bu tuvalete çıkma isteğinden sonra rahatlama çok fazla olmuyor. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Sayısına dikkat etmek lazım. Yani gün içinde kaç kez çıkıldığına. Onun dışında çok ciddi mide kramplarına neden olabiliyor. Gaza neden olabiliyor, şişkinliğe neden olabiliyor. En önemli semptomları bunlar. Hatta uykusuzluğa da sebebiyet verebiliyor. Günlük aktiviteyi bozduğu için. Sık sık tuvalete gitme ihtiyacı duyuluyor ve rahatlama da hissedilmiyorsa o zaman mutlaka bir hekime başvurulması gerekiyor.
Bu tip durumlarda dehidrasyon sorunu olmaması için sıvı tüketimine önem vermemiz gerekiyor. Hazır yeri gelmişken beslenmenin burada rolü nedir?
Kişiyi daha iyi hissettirmesi açısından özellikle kafeinden uzak durulması, laktozsuz ürünlerin tercih edilmesi, şişkinlik yaptığı ya da gaz yaptığını düşündüğü gıdalardan uzak durması, özellikle posalı olan gıdaların tüketimine dikkat edilmesi, en azından günlük 1,5 litre su tüketmesi gerekiyor bireylerin. Çünkü su gerçekten bağırsak hareketlerini de normal tutmaya yarayan bir içecek.
Peki bu sendromun tedavi süreci nasıl oluyor?
Aslında bilinen net bir tedavisi yok. Ama beslenme alışkanlıkları düzene sokmak, yediği gıdaları düzenlemek ve bir de tabii ki sağlık profesyoneliyle beraber diyet programını düzenlemek çok önemli. Bunlarla günlük normal yaşamını sürdürmesi daha kolay oluyor kişinin.
Nadia Hanım, paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz. Bu haftaki konumuz huzursuz bağırsak sendromuydu. Konuştuk ve iyi geldi. Bir sonraki videomuzda yepyeni bir konuyla görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.